Baruch'un Spinoza felsefesi, 1632-1677, Batı dini düşüncesinin geleneksel yapılarına en radikal ve sistematik sorulardan birini temsil eder. Magna'da, etik çalışmasında ve teolojik politik antlaşma gibi metinlerde Spinoza, günümüzün dini batıl inançlarını bugün hala devam eden bir dizi varsayım olan mantıksal ve metodolojik titizlikte söker. Radikal rasyonalizmi, monist ontolojiye demir attı ve tanrısallığın antropomorfizasyonun korkutucu bir eleştirisi, sadece baskın teolojik doktrinleri değil, aynı zamanda doğaüstü fenomenlere olan inancı besleyen psikolojik ve sosyal temelleri de zorluyor. Açıklanan dinlerin iç çelişkilerini ortaya çıkararak ve İncil'in doğal bir yorumunu önererek, Spinoza sadece belirli dogmaların kontrol edilmesini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda rasyonel olmayan varsayımlar üzerine kurulan herhangi bir inanç sistemine uygulanabilecek bir analiz modeli sunar. Eleştirinizin genişliğini anlamak için Spinoza'yı tarihsel ve entelektüel bağlamında yerleştirmek gerekir. 17. yüzyıl, Katolikler ve Protestanlar arasındaki savaşlar gibi dini çatışmalar ve kilisenin otoritesini zayıflatmaya başlayan yeni bilimsel bilgi biçimlerinin ortaya çıkması ile işaretlendi. Amsterdam Yahudi topluluğundan sapkın fikirleri için atılan Spinoza, hem Kartezyen dualizmi hem de geleneksel teizmi reddeden felsefi bir sistem geliştirdi. Tanrı'nın natura naturans, doğal doğa, yani her şeyde kendini ifade eden sonsuz ve öz, yeterli madde olarak anlayışı, en dini batıl inançların temeli olan kişisel, ihtiyat ve yasa koyucu kavramını ortadan kaldırır. Bunu yaparken, sadece mucizelerin, kehanetin ve vahiylerin geçerliliğini reddetmekle kalmaz, aynı zamanda bu inançları sürdüren psikolojik ve politik mekanizmaları da ortaya çıkarır. Bu metin, Spinoza'nın çalışmalarında çürüttüğü 12 dini batıl inancın sistematik bir analizini önererek felsefesinin bunları yapısötesi için nasıl araçlar sunduğunu gösteriyor. Bu batıl inançların her biri, Spinoza'nın doğal yasaların nedenine ve anlayışına dayanarak argümanları tanımlayan ve bunlarla mücadele eden metafizik, epistemolojik veya ahlaki yanılgılara dayanmaktadır. Sonunda, özellikle dini köktendinciliğin ve irrasyonalizmin kamusal yaşamın çeşitli alanlarında güç kazandığı bir dünyada çağdaş düşünme eleştirilerinin etkilerini tartışacağız. Birinci, antropomorfik ve kişisel bir tanrıya olan inanç. Spinoza tarafından sökülen ilk ve en temel batıl inanç, irade, akıl ve duygular gibi insan niteliklerine sahip bir tanrı fikridir. İbrahim dinlerinde, Tanrı genellikle insan işlerine seven, cezalandıran, affeden ve müdahale eden ve ilahi olan insan niteliklerinin bir projeksiyonunu yapılandıran bir varlık olarak tanımlanır. Spinoza bu fikri bütünüyle reddediyor. Etikte, Tanrı'yı düşünce ve uzantısı insan tarafından bilinen sadece iki örnek olan, sonsuz niteliklerden oluşan kesinlikle sonsuz bir madde olarak tanımlar.
Bu madde aşkın bir varlık değil, doğanın kendisi, gerekli ve değişmeyen yasalara tabidir. Spinoza'nın kişisel bir tanrının eleştirisinin iki cephesi var. Birincisi, Tanrı'ya insan nitelikleri atamanın kategorik bir hata olduğunu savunuyor, İnsan son derece sonsuzluğu anlamak için bir model olarak hizmet edemez. İkincisi, bir ihtiyat Tanrı'ya olan inancın, nedenselliğin uygunsuz bir şekilde anlaşılmasından kaynaklandığını gösterir. Perspektiflerinden sınırlı olan insanlar, tesadüfi veya doğal olayları ilahi iradenin belirtileri olarak yorumlama eğilimindedir. Aslında her şey tek bir madde içindeki mantıklı ihtiyaçla gerçekleşir. Spinoza için, Tanrı'nın bir şey ya da planları, istediği fikri, dünya gerçek nedenlerin cehaletinin yarattığı bir yanılsamadır. Bu eleştiri sadece dua ve düman ritüellerini devretmekte kalmaz, aynı zamanda ilahi ve insan arasındaki doğrudan etkileşime bağlı herhangi bir dinin temelini de zayıflatır. İkinci ilahi ve insan özgür irade kavramı. Geleneksel dinlerde bir başka merkezi batıl inanç, hem Tanrı hem de insanlar olan özgür irade inancınıdır. Spinoza, doğada, insan eylemleri de dahil olmak üzere her şeyin, sonsuz ihtiyaç zincirindeki önceki nedenlerle belirlendiğini belirten bu fikri şiddetle reddediyor. Etik olarak, erkekler yargılamak için yanlıştır. Özgür kazanırlar, çünkü eylemleri fizik yasaları kadar gereklidir. Radikal determinizm olarak bilinen bu pozisyon, dünyayı veya iradesiyle olayların seyrini değiştirebilen insanları yaratmayı seçen bir tanrı olasılığını ortadan kaldırır. Özgür iradenin reddedilmesinin teoloji için yıkıcı etkileri vardır. Eğer Tanrı hareket etmeyi seçmezse, o zaman mucizelere, doğal düzende keyfi müdahaleler olurdu veya günah kavramına ilahi bir göreve itaatsizlik olarak yer yoktur. Spinoza, özgür irade inancının bizi belirleyen nedenlerin cehaletinden kaynaklandığını savunuyor, kendimize sahip olmadığımız bir özgürlük atfediyoruz çünkü eylemlerimizin nedenlerini anlamıyoruz. Bu yanılsama, ebedi ödülleri ve cezaları haklı çıkarmak için özgür irade kullanan dinler tarafından güçlendirilmiştir. Bu batıl inançları sökerken, Spinoza sadece ahlakı cennet ödüllerine dayalı olarak değil, aynı zamanda dini gelenekler tarafından anlaşıldığı gibi bireysel sorumluluk kavramını da sorgular. Üçüncü mucizelerin ilahi kanıt olarak geçerliliği. Dinler, genellikle Tanrı'nın varlığının ve gücünün kanıtı olarak mucizelere hitap ediyor. Ancak Spinoza, teolojik politik antlaşmada mucizeler olasılığını kategorik olarak reddeder. Onun için, doğal yasaların ihlali olarak tanımlanan bir mucize, bir çelişkidir.
Eğer Tanrı doğası ise, o zaman doğal yasalar ebedi ve değişmeyen özlerinin ifadeleridir. Onları askıya alan doğaüstü bir müdahale, ilahi maddede imkansız bir çelişki anlamına gelecektir. Spinoza daha ileri gider, mucizelere olan inancın cehalet ve korkunun sonucu olduğunu savunuyor. Doğal fenomenleri anlamayan insanlar onları doğaüstü nedenlerle ilişkilendirme eğilimindedir. Buna ek olarak, mucizelerin raporları genellikle bir sosyal kontrol aracı olarak hizmet veren dini ve siyasi otoriteleri meşrulaştırmak için kullanılır. Mucizeleri kötüleştirerek, Spinoza sadece oluşumunu reddetmekle kalmaz, aynı zamanda güç yapılarını korumadaki ideolojik rolünü de ortaya koyar. Analizi, birçok açıdan, bir tahakküm aracı olarak dinin kullanımına yönelik modern eleştiriyi öngörmektedir. Dördüncü kutsal yazının Tanrı'nın sözü olarak yanılmazlığı. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'daki en köklü batıl inançlardan biri, kutsal metinlerinin Tanrı'nın gerçek ve yanılmaz sözü olduğu fikridir. Spinoza, teolojik politik antlaşmasında, İncil'i tarihsel ve filolojik bir analize sunar ve onun bir insan belgesi, belirli kültürel bağlamların ürünü olduğunu gösterir ve tertemiz bir ilahi vahiy değil. Bu düzenin insan yorumları olan Tanrı'nın sözü, onun için doğal düzenin kendisi olacaktır ve kutsal yazılar arasında ayrım yapar. Spinoza, İncil kitaplarının, zamanlarının inançlarını ve ön yargılarını yansıtan bilişsel ve ahlaki sınırlamalara sahip yazarlar tarafından yazıldığını savunuyor. Metin tutarsızlıkları, pasajlar arasındaki çelişkileri ve birçok İncil hesabının komşu kültürlerin efsaneleri uyarlandığını belirtiyor. Dahası, İncil'in güvenilir bir bilimsel veya tarihsel rehber olabileceği fikrini eleştiriyor, çünkü amacı ahlaki ve gerçek değil. İncil eleştirisi olarak bilinen bu yaklaşım devrimciydi ve modern din çalışmalarının yolunu açtı. Kutsal kitabın yanılmazlığını bozarken Spinoza, ortaya çıkan dinlerin sütunlarından birini baltaladı, kurucu metinlerinin tartışmasız otoritesi. 5. Ruhun ölümsüzlüğü ve ölümden sonra yaşam. Bedenin ölümünden kurtulan ölümsüz bir ruha olan inanç, Spinoza'nın reddettiği dinlerde başka bir merkezi dogmadır. Etikte, insan zihninin bağımsız bir madde değil, tek maddenin, tanrı veya doğa, bir modu olduğunu savunuyor. Vücut gibi, zihin sonlu ve bozulabilir ve varlığı özünde vücut süresiyle bağlantılıdır. Ebedi bir ruh fikri, Spinoza için insanın imhadan kaçınma arzusunun bir promeksiyonudur. Bu batıl inançları iki nedenden dolayı eleştiriyor.
Birincisi, insan doğası anlayışını bozar, insanları dünyevi varoluş üzerinde gelecekteki bir yaşama değer vermeye yönlendirir. İkincisi, bir kontrol mekanizması olarak hizmet ettiği için, göksel ödüllerin vaadi veya ebedi cezalar korkusu davranışları manipüle etmek için kullanılır. Spinoza, bunun yerine, akıl ve bilgiye dayalı bir etik önerir. Doğal nedenler olarak, gerçek mutluluğun veya beatitude, her şeyin gerekliliğini ve birliğini anlayarak elde edilir. 6. Orijinal günah ve insanın düşüşü. Hristiyanlığın merkezinde yer alan orijinal günah doktrini, insanlığın Adem'in suçunu ve Havva'yı miras aldığını ve tüm insanları ahlaki yolsuzluk durumuna kınadığı belirtiyor. Spinoza bu fikri rasyonel temelsiz bir masal olarak reddediyor. Ona göre, sonbahar kavramı, doğadaki her şeyin gerekli ve değişmeyen yasaları takip ettiği görüşüyle uyumsuz bir ön mükemmellik durumu varsayar. Düşüş yoktur çünkü itaatsizlik edilecek ilahi bir plan yoktur, sadece şeylerin doğal düzeni var. Dahası, Spinoza, orijinal günah fikrinin ahlaki olarak kötü olduğunu savunuyor, çünkü bireylerin yapmadıkları eylemlerden suçlu olduğunu ima ediyor. Ona göre bu batıl inanç, dini otoriteyi, kendisini Tanrı ve erkekler arasında bir arabulucu olarak sunan, haklı çıkarmak ve teslimiyeti kolaylaştıran bir kolektif suçluluk duygusu aşılamak için kullanılır. Orijinal günahı inkar ederken, Spinoza sadece Hristiyanlığın teolojik temellerinden birini degit etmekte kalmaz, aynı zamanda ata mitlerinden ziyade akıllara dayalı bir ahlak anlayışına yer açar. 7. İlahi seçim ve önceden belirlenmiş varış noktası. Birçok din, özellikle Spinoza'nın zamanının Kalvinizm, Tanrı'nın bazı bireyleri kurtuluşa seçtiği ve eylemlerine bakılmaksızın başkalarını ebedi cezaya kınadığı fikrini savunur. Bu mutlak öngörü doktrini, Spinoza'nın saldırdığı bir başka batıl inançtır. Ona göre, ilahi seçim kavramı, kaotik bir dünyada insanın güvenlik ve anlam arzusunun bir promeksiyonudur. Buna ek olarak, keyfi anlamına geldiği için dürüst bir tanrı fikriyle çelişir. Spinoza, öngörülere olan inancın doğal nedenlerin yanlış anlaşılmasından kaynaklandığını savunuyor. Olayların karmaşıklığını anlayamayan insanlar, başarılarını veya başarısızlıklarını ilahi bir plana bağlarlar. Ona göre bu batıl inanç, pasifliğe ve kaderciliğe yol açar, insanların bilgi ve rasyonel eylem yoluyla aktif olarak kendi mutluluklarını aramasını engeller. İlahi bir irade tarafından önceden belirlenen bir kader yerine, Spinoza bireylerin onları yöneten doğal yasaları anlayarak özgürlük aramasını önerir. 8. Ritüellerin ve kutsalların etkinliği.
Dinler, sadıkların ilahi ile gerçekliğini veya ilişkisini değiştirmek için doğaüstü güce sahip olan ritüellerle doludur: dualar, fedakarlıklar, vaftizler, itiraflar. Spinoza, ritüellerin rasyonel bir bakış açısından işe yaramaz olduğunu savunarak bu fikri reddediyor. Teolojik politik bir antlaşmada, gerçek dinin dış törenlerden değil, akıl ve erdem tarafından yönlendirilen bir yaşamda olduğunu yazıyor. Spinoza için ritüeller insan hayal gücünün ürünleridir ve esas olarak sosyal uyum yaratmak ve dini kurumların otoritesini güçlendirmek için hizmet eder. Doğa ya da Tanrı üzerinde gerçek bir etkisi yoktur, onun için insan eylemlerinden etkilenebilecek bir varlık değildir. Bu eleştiri, ritüellerde kutsal bir iletişim değil, topluluk entegrasyonu mekanizması gören Emile Durkheim gibi dinin sosyal işlevinin modern analizlerini öngörmektedir. 9. Kötü şeytanların ve ruhların varlığı. İnsanları deneyen şeytanlara, düşmüş meleklere veya kötü ruhlara olan inanç, Spinoza'nın parçalanan bir başka batıl inançtır. Ona göre, kötülük doğaüstü bir güç değil, doğal nedenlerin cehaleti ve sonuçta tutkulara köleliğin cehennemidir. Etikte, kötülüğü, iyinin yoksunluğu, yani bilgi ve rasyonel eylemin olmaması olarak tanımlar. Spinoza, şeytanlar fikrinin bilinmeyen korkusu ve insanın soyut güçleri kişileştirme eğiliminden kaynaklandığını savunuyor. Buna ek olarak, bu inanç marjinal grupların, cadı avı gibi, zulmünü haklı çıkarmak ve insanları kötü koruyucular olarak sunan dini otoritelere bağımlılık durumunda tutmak için kullanılır. Kötü ruhların varlığını inkar ederken, Spinoza, kötülük, aslında eğitim ve akıl ile düzeltilmiş bir insan başarısızlığı olduğunu önermektedir. 10. Bir bilgi kaynağı olarak ilahi vahiy. Açıklanan dinler, nihai gerçeğe sadece peygamberler, kutsal metinler veya mistik deneyimler yoluyla ilahi vahiy yoluyla erişilebildiğini iddia ediyor. Spinoza bunu reddediyor. Fikir, gerçek bilginin ancak mantıkla elde edilebileceğini savunmak. İstihbarat Reformu Anlaşması'nda, rasyonel sezginin gerçekliği anlamanın tek yolu olduğunu tespit eder. Spinoza için vahiy her zaman insan hayal gücü aracılık eder ve bu nedenle hatalara ve çarpıtmalara tabidir. Örneğin peygamberlerin üstün bir bilgisi yoktu, ancak doğal olayları ilahi işaretler olarak yorumlayan canlı bir hayal gücü vardı. Bu eleştiri, gerçeğe münhasır erişimi açıklayan ve felsefenin, rasyonel egzersiz olarak, bilgiye ulaşmak için tek güvenilir yöntem olduğu fikrini güçlendiren dini liderlerin otoritesini devrediyor.
11. Dinlerin ahlaki üstünlüğü ortaya çıktı. Birçok din, ilahi emirlerden elde edilen üstün bir ahlaka sahip olduğunu iddia ediyor. Spinoza, ahlakın vahiylere değil, mantığa bağlı olduğunu savunarak bu iddiaya itiraz ediyor. Etik olarak, insan tutkularını anlamaya ve bilgi yoluyla mutluluk arayışa dayanan bir etik geliştirir. Spinoza için dini emirler genellikle keyfidir ve kültüre ve zamana göre değişir. Gerçek ahlak ise evrenseldir ve insan doğasından türetilmiştir. İlahi yasalara itaat etmenin bir kişiyi daha iyi hale getirdiği fikrini eleştiriyor, çünkü bu ikiyüzlülüğe yol açabilir, sadece ceza veya ödül arzusu korkusu için iyi davranıyor. Bunun yerine, erdemin içimizde ilahi doğanın ifadesi olan akıllara göre hareket etmek olduğunu öne sürer. 12. Kurumsallaştırılmış bir dine ihtiyaç. Son olarak, Spinoza kurumsallaşmış dinlerin gerekliliğini sorguluyor. Teolojik politik bir antlaşmada, gerçek dinin kiliselerde, dogmalarda veya küratörlerde değil, akıl tarafından yönlendirilen adalet ve yardım uygulamasında olduğunu savunuyor. Ona göre dini kurumlar, özgürlük ve bilgiyi teşvik etmek yerine kitleleri kontrol etmeye ve güç yapılarını sürdürmeye hizmet eder. Spinoza, devletin dini meselelerde dahil olmak üzere düşünce ve ifade özgürlüğünü garanti etmesi gerektiğini savunuyor. Siyasi otoritenin dini dogmalara değil, ortak iyiliği teşvik eden rasyonel yasalara dayanması gerektiğini savunmada modern laikliğin bir öncüsüdür. Kurumsallaştırılmış dinlere yönelik eleştirisi, kilise ve devlet arasındaki ayrım ve köktendinciliğin tehlikeleri hakkında çağdaş tartışmalar öngörüyor. Kritik ve temelli analiz. Dini batıl inançların Spinoza tarafından yapı sökülmesi sadece teolojik eleştiride bir egzersiz değil, aynı zamanda insan düşüncesinin radikal bir şekilde yeniden biçimlendirilmesi için bir tekliftir. Felsefesi, doğal yasaların akıl ve anlayışında etik, siyaset ve metafiziksel olarak kanıtlayarak dini mantıksızlığa bir alternatif sunar. Ancak, yaklaşımınız zorluklardan ve sınırlamalardan yoksun değildir. Eleştirisinin en tartışmalı noktalarından biri, dinin tamamen yaratıcı ve sosyal bir fenomene indirilmesidir. Spinoza, batıl inançları destekleyen psikolojik ve politik mekanizmaları ortaya çıkarmada haklı olsa da, bazıları dinin deneyimsel ve sembolik boyutunu hafife aldığını iddia ediyor. William James ve Mircea Eliade gibi yazarlar, dini deneyimin akla projeksiyonlarına veya kontrol araçlarına indirgenemeyeceğini, ancak rasyonel analizi aşan varoluşsal bir derinliğe sahip olduğunu savunuyorlar. Ancak Spinoza, akılla anlaşılamayan herhangi bir deneyimin tanım gereği yanıltıcı olduğuna cevap verecektir. Bir başka olası eleştiri, aşkınlığı reddederek Spinoza'nın varoluş için son bir anlam olasılığını ortadan kaldırmasıdır.
Güçlü olmasına rağmen, içkinliğe dayanır, mutluluk, şeylere olan ihtiyacı anlamak ve akıllara göre hareket etmekten ibarettir. Bazıları için bu görünebilir.